Evet, üç tane yeni yavrumuzu kontrol ediyoruz. Bir tanesi kafayı gömmüş yere. Şşt. Ne oldu? <laughs> Ayakta duramıyor. Bakalım kursaklarına. Oo, kursaklar dolu. Anne baba iyi bakıyor. Anne baba zaten fabrika gibi ya. Hiç boş duruluyor. Daha yavrularını büyütmeden yeni yavru yapmışlar. Sen önce çıktın herhalde. Bayağı büyüksün ha. Sakın kardeşlerini şey yapma. Bak daha gözleri şu an gelişiyor gözler. Bakalım. O, onun da kursağı güzel. Senin nasıl? Küçük kardeş. <laughs> Bakalım ne renkler çıkacaksınız bakalım. Kim anasına kim babasına benziyor. Evet, sultan papağan yavrusu böyle bir şey arkadaşlar. Yeni daha üç günlük. Bak şuna bak şuna. Minik bir et parçası. Maşallah.